Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün 4. sınıflar Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 1. dönem 2. yazılı sorularıyla karşınızdayım. Evet sevgili öğrencilerim, vakit kaybetmeden birinci soruyla başlayalım. Yan taraftaki cümlede noktalı yere hangisini yazmak uygun olmaz? Evet, şu altı çizgili ifade bizim için önemli. Uygun olmaz. Allah sever. A. Sabredenleri sever. A. Allah temizlenenleri sever. C şıkkı iyilik edenleri. Evet, Allah iyilik edenleri sever. Ama D şıkkı Allah israf edenleri sever ifadesi var. Bu uygun olmaz, yanlış bir ifadedir. Allah israf edenleri sevmez. İkinci soru sevgili öğrencilerim. Öldükten sonra başka bir alemde yeniden diriltilip sonsuz bir hayatın yaşanacağına inanmaya ne denir? Kadere iman mı, ahirete iman mı, peygamberlere iman, meleklere iman mı? Biz buna, yani başka bir alemde yeniden diriltilip sonsuz bir hayatın yaşanacağına inanmaya ahirete iman diyoruz sevgili öğrencilerim. Dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkı. Üçüncü sorumuz. İslam'ın önem verdiği ve Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in yaptığı ahlaki davranışlar vardır. Hangisi bunlardan birisi olamaz? A. Adaletli ve güvenilir olmak. B. Anne ve babaya iyi davranmak. C. Başkalarıyla alay etmek. D. Komşu, dost ve akrabalarla iyi geçinmek. Evet. A, B ve D şıkları Peygamber Efendimizin yaptığı ahlaki davranışlardandır ama başkalarıyla alay etmek ifadesi kesinlikle bu davranışlardan biri değildir. Evet, dördüncü soru. Kur'an-ı Kerim hakkında aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Kur'an-ı Kerim son ilahi kitaptır. Doğru. B. Kur'an-ı Kerim Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem gönderilmiştir. Doğru bir ifade. C. Kur'an-ı Kerim'in her bir cümlesine cüz denir. Evet, her bir cümlesine biz ayet diyoruz. D. Kur'an-ı Kerim'in tek bir harfi dahi değişmemiştir. Doğru bir ifade. Ama C şıkkındaki ifade yanlış sevgili öğrencilerim. Evet, beşinci soru. Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi aşağıdakilerden hangisidir? Evet, Bakara, Kevser, Yasin ve Fatiha. Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi Fatiha suresidir sevgili öğrencilerim. En uzun suresi Bakara suresi, en kısa suresi ise Kevser suresidir. Son sure ise Nas suresidir. Bu bilgileri de burada vermiş olalım. Altıncı soru. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Evet, 4 peygamber ve kendilerine gönderilen 4 kitap. Hangisinde yanlışlık yapılmış? A. İncil Hazreti İsa Aleyhisselam'a gönderilmiş. Doğru bir ifade.
Zebur Hazreti Davud Aleyhisselam'a gönderilmiş. Doğru bir ifade. Tevrat Hazreti Yusuf Aleyhisselam'a gönderilmiş ifadesi yanlış. Çünkü Tevrat Hazreti Musa'ya gönderilmiştir. D şıkkı zaten Kur'an-ı Kerim Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme gönderilmiştir. O halde yanlış ifade Tevrat'ın Yusuf Aleyhisselam'a gönderildiği ifadesi yanlış. Yedinci sorumuz, hatim nedir? A. Kur'an'ı baştan sona okuyup bitirmektir. Evet, hatimin ifadesi budur sevgili öğrencilerim. Yani Kur'an'da yer alan cümleler değildir. Buna ayet diyoruz. Kur'an'ın son suresi değildir. Buna Nas suresi diyoruz. Kur'an'ı baştan sona ezberlemek değildir. Buna hatim diyoruz. Hıfz etmek. Evet ama Kur'an'ı baştan sona okuyup bitirmeye biz hatim diyoruz. Evet. Sekizinci soru sevgili öğrencilerim. Hangisini yapan sevap kazanır? Yalan söyleyen, hırsızlık yapan, yardım eden, haksızlık yapan. Evet, tabii ki yardım eden sevap kazanır. Diğer davranışlar insanın günaha girmesine sebep olan davranışlardır. Dokuzuncu soru. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan bölüme hangi ifade getirilmelidir? Evet, ifademizi okuyalım. Zengin Müslümanların sahip oldukları mal veya paraların belli bir bölümünü ibadet niyetiyle her yıl fakir ve muhtaçlara vermelerine biz ne diyoruz? Zekat diyoruz sevgili öğrencilerim. Doğru cevap B şıkkı olacak. Evet, 10. sorumuz. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyen birisi hangi ifadeyi söylemiştir? Kelime-i tevhid, istiğfar, kelime-i şehadet ve tekbir. Evet, kelime-i tevhidi söylemiştir. Kelime-i şehadet ise eşhedü ifadesiyle başlar. Yani eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü dediğimiz zaman kelime-i şehadet deriz. İstiğfar, estağfirullah istiğfardır. Tekbir ise Allahu Ekber demektir sevgili öğrencilerim. Evet, 11. soruyla devam edelim. 11. sorumuz boşluk doldurma. 5 tane ifademiz var burada. Noktalı yerlere uygun olanları yazalım. Birinci cümlemiz: Hazreti Peygamber en güzel ahlaka sahiptir ve en güzel, evet, en güzel örnektir sevgili öğrencilerim. Buraya örnektir ifadesini yazıyorum. İkinci cümle, Kur'an'ı baştan sonuna kadar ezberleyen kimseye ne diyoruz? Hafız diyoruz. Buraya da hafız kelimesini yazıyorum. Üçüncü cümle, Kur'an-ı Kerim'deki ayetler tarafından vahiy yoluyla iletilmiştir. Evet, üstteki ifadelere baktığımız zaman Cebrail aleyhisselam tarafından vahiy yoluyla iletilmiştir. O halde buraya Cebrail aleyhisselam yazıyorum. İslam dininin 5 temel, evet yukarıda şartı ifadesi vardı. Buraya şartı kelimesini yazıyorum. Son kalan kelime, evet, Allahu Ekber ifadesine biz tekbir getirmek diyoruz sevgili öğrencilerim. Evet. Şimdi doğru yanlış ifadelerine bakalım. Amentu duası İslam'ın şartlarının neler olduğunu açıklar. Evet, doğru bir ifade. Kur'an'ın her cümlesine cüz denir. Yanlış bir ifade. La ilahe illallah Muhammed Resulullah kelime-i tevhid denir. Doğru. Kur'an-ı Kerim son ilahi kitaptır. Bu da doğru bir ifade. Kur'an-ı Kerim'in en kısa suresi Fatiha suresidir. Hayır, Kevser suresi olacak. Bu da yanlış bir ifade. Şimdi ise sevgili öğrencilerim burada Amentu duası ve anlamı var. Boşlukları dolduracağız. Amentu duasını ezbere bilmemiz gerekiyor. Evet, burada bakın Amentu billahi ve melaiketihi. O halde buraya bu ifadeyi yazıyorum. Ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi. Minallahi Teala vel ba'su bedel mevtu hakkun. Evet, bu ifadeyi de yazıyoruz. Amentu'yu ezberlememiz gerekiyor sevgili öğrencilerim. Devamında eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Peki bunun anlamı nedir sevgili öğrencilerim? Evet, ben Allah'a, ementu billahi, ben Allah'a ve melaiketihi, meleklerine, evet, meleklerine ve kutubihi, kitaplarına ve rusulihi, peygamberlerine vel yevmil ahiri, ahiret gününe, evet buraya ahiret gününe ifadesini yazıyorum. Kadere ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi, hayır ve şerrin minallahi teala, Allah'tan, evet minallahi teala, Allah'tan olduğuna, Allah'tan ifadesi gelecek. İnandım ve vel bahsu bedel mevtu hakkun, yani öldükten sonra dirilmek haktır. Öldükten sonra dirilmek haktır.
Son cümlemiz ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve yine şehadet ederim ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun evet kulu ve elçisidir. Abduhu ve Rasulü. Abduhu kulu ve Rasulü elçisi demek. Bu ifade evet kulu ve elçisidir ifadesini yazarak amentu'nun da anlamını yazmış olduk. Evet sevgili öğrencilerim, bu şekilde 4. sınıflar din kültürü ve ahlak bilgisi dersi 1. dönem 2. yazılı hazırlık sorularını yapmış oldum. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar diliyorum.